Merhaba, bu videoda online bir zihin haritası oluşturma sitesi olan Coggle üzerinden bir kavram haritası oluşturacağız. Öncelikle örnek olan kavram haritamızı hemen göz gezdirelim. Bu şekilde kavram haritasının, yani zihin haritasının temel ögelerinin yer aldığı bir harita oluşturulmuş. Bunu yapmak için ben coggle.it sitesine giriyorum. Buraya ilk girdiğiniz zaman görebileceğiniz gibi bir tanıtım videosu mevcut. Hemen altından ben şimdi üye ol diyerek giriş yapmış olacağım. Giriş yaptıktan sonra var olan bir hesabınıza devam edebilirsiniz. Ben de bir hesabımı seçtim. Türkçe olarak devam ettirmesini istiyorum Chrome'un. Buradan yeni bir harita oluşturmak için şema oluştura basacağım. Görebileceğiniz gibi bana bir ekran verdi. Boş bir ekran. Buradan ben haritamı hemen başlayacağım. Hemen yukarıdaki uyarıda görebilirsiniz. Bu çalışmayı ben istersen başkalarıyla paylaşabilirim. Bunun için de buraya basmam yeterli olacak. Şimdilik gizle diyorum. Öncelikle başlığımı ekleyeyim. Benim başlığım zihin haritası. Zihin haritası yazısının stilini değiştirmek istiyorum ben. Kalın yapmak istiyorum. O yüzden bold seçtim. Göreceksiniz kenarlarına çift yıldız geldi. İtalik yapmak isteseydim buraya tıkladığımda tek yıldız gelecekti. Buraya tıkladığımda da otomatik olarak yazıyı hizalamış oluyor bana. Ve istersek bir görsel de ekleyebiliyoruz. Asıl örnek haritamızda göreceğiniz gibi bir görsel vardı. O görseli ben seçmek istiyorum. Görsele bastım. Masa üstünde zihin haritası Coggle içerisine kaydetmiştim. Brain adlı dosyam geldi. Şimdi görebileceğiniz gibi bu boyutta geldi. Bu boyut biraz benim için fazla. Ben o yüzden bunun boyutunu ayarlamak için 145-150 olan yeri 97'ye 100 yapacağım. Biraz daha düzenlemiş olduk bunu. Şimdi buradan yeni bir alt başlık eklemek için bu artıya tıklamam yeterli. Hemen bana yeni bir başlık oluşturuyor. Buraya da bağlantılar diyeceğim. Ben aynı zamanda buraya bir ikon da yerleştirmek istiyorum. Bunun için buna basacağım. Hangisini seçelim? Şunu seçmiştik diye hatırlıyorum. O yüzden bunu yazdım. Yanlış yazmışım, değiştiriyorum. Bağlantılar. Şimdi buradan yeni bir alt başlık oluşturmak için Shift Enter'a basmam yeterli. Görebileceğiniz gibi kardeş bir bağlantıyı hemen bana getirdi. Buranın ismi de stil olsun. Yine bir ikon seçelim. Tamam. Şimdi tekrar Shift Enter'a bastım. Yeni bir kardeş daha geliyor. Bunun ismi de yapı olsun. Bu şekilde. Bunu biraz düzenlemek istiyorum şeklin yerini. Artıya tıklayıp sürüklüyorum. Görebildiğiniz gibi yeri değişmiş oluyor.
İstersem şuradan, diğer taraflardan da herhangi bir başlık açabilirdim, alt başlık. Bunun ismi kağıt olsun örneğin. Bu şekilde açtım gördüğünüz gibi. Şimdi bunu ya da bunu silmek istedik diyelim. Artıya geldiğimiz zaman CTRL'ye basılı tutarsak gördüğünüz gibi bir çarpı işareti geliyor ve tıkladığım anda da siliyor. CTRL Z ile geri alıyorum. İstersem buradaki ekranı boşaltıp iki kez silme tuşuna basarım ve aynı şekilde orayı silmiş olur. Bunu da göstermiş olduk. Şimdi ben yine bu başlıktayken yeni bir başlık oluşturmak istiyorum. Bunun için yeni bir çocuk bu aslında, çocuk başlık. Bu şekilde açmış oldum. Örneğin bakalım neydi bunun alt başlığı? Keskin, kısa, ince. Kısa diyelim. Shift Enter diyorum. Uzun. Shift Enter diyorum. İnce. Shift Enter diyorum. Kalın. Tamam. Buralarda göreceğiniz gibi beyaz noktalar var. O beyaz noktaların üzerlerine geldiğiniz zaman gördüğünüz gibi seçme işaretimiz değişiyor. Ben onu tıklayıp yerini değiştirdiğim zaman geldim, noktam geldi. Gördüğünüz gibi bu şekilde oynayabiliyorum. Tekrar bir nokta var. İkinci bir noktayla daha oynayamıyorum. Oynamak için tekrar hesabımı yükseltmem gerektiğini bana söylüyor. Geri geleyim. Burada istersem arka plan rengini değiştirebilirim. Sadece şu alt kısımdaki renkleri seçebiliyorum. Üsttekileri maalesef seçemiyorum. Yine aynı şekilde hesabımı yükseltmemi söylüyor. O yüzden ben yeşil olmasını istiyorum. Bu arada istersen ben diyagramın başlığını da değiştirebilirim şekil olarak. Üst kısımdakiler aktif sadece. Bunu seçmek istedim. Diğer başlıklara da bakalım. Eğer buna basarsam otomatik olarak bana yerlerini düzenleyecek. Gördüğünüz gibi şu an otomatik olarak bana düzeltti. Buraya basarak yeni bir alt başlık oluşturabilirim. İstemediğim için iki kez silme tuşuna bastım. Sağ tıklıyorum. İstersen buradaki özellikleri kopyalayıp başka bir diyagram başlığına yapıştırabilirim. Buraya herhangi bir yorum yapabilirim ve çevrim içi olarak paylaştığım için bu çalışmayı arkadaşlarım da buraya yorum yapabilir veya görebilirler bu yorumu. Tamam, isterseniz ben buradaki çalışmamı tamamlayayım. Sonra tekrar devam edelim ve bu bilgileri nasıl kaydedeceğimize beraber bakalım.
Görebileceğiniz üzere haritayı tamamladım. Şimdi bu haritayla neler yapabileceğimize hemen bakalım. Bu seçenekler içerisinde şu indirimi sekmesine tıkladığım zaman bana var olan seçenekleri söylüyor. İstersek bunu PDF olarak indirebiliriz, resim olarak indirebiliriz PNG formatında, düz metin, MM dosyası veya farklı formatlarda indirebiliyoruz. Biz resim olarak indirelim. Görebileceğiniz gibi bize direkt indirdi. Ben tekrar istersem resmi farklı kaydet deyip istediğim haliyle dosyam içerisinde kaydedebilirim. İsmini örneğin harita yazayım. Kaydet diyeyim. Bu şekilde indirmiş ve kaydetmiş oldum dosyamı. Benim anlatacaklarım bu kadardı. Umarım anlaşılır olmuştur.